Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lezzetli mi lezzetli bir kahvaltılık tarif hazırlayacağım. Yapımı çok kolay ve lezzeti gerçekten harika. Sizler de kolay ve lezzetli kahvaltılık tarifi arıyorsanız bunu mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Domatesli yumurtamız için gerekli malzemeler: 3 tane orta boy domates, 4 tane yumurta, 1 kase rendelenmiş kaşar peyniri, 1 yemek kaşığı tereyağı ve baharatlarımız tuz, karabiber ve pul biber. Domatesli yumurtamızın buyurun hemen yapımına geçelim. Domatesi pişireceksem mutlaka kabuğunu soyuyorum. Bu yemeğimizin daha da lezzetli olmasını sağlar. Bir de yemek yerken arasında o kabukları çıkmamış olur. Sizlere de soymanızı tavsiye ediyorum. 3 tane domatesimizin kabuğunu soyduk. Şimdi böyle halka halka dilimliyorum. Ne çok ince ne de çok kalın olacak şekilde dilimleyelim. Kullandığım domatesler oldukça olgunlaşmış, çok güzel domateslerdi. Bakın kalınlığı bu şekilde olacak. Çok fazla inceltmiyoruz ve kalın olarak da bırakmıyoruz. Tavamızı ocağa alıp içine 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekleyelim ve 1 yemek kaşığı kadar tereyağı. İsterseniz bunu sade tereyağı veya zeytinyağı ile yapabilirsiniz. Tamamen damak tadınıza kalmış. Tereyağımız eridikten sonra domateslerimizi içine diziyoruz. Domatesleri tavaya sık sık dizelim. Çünkü pişince biraz daha küçülmüş olacak. Domatesli yumurta her zaman için beni küçüklüğüme götürür. Özellikle annem hasta olduğunda ablam bizim için sürekli domatesli yumurta yapardı. Bizler de çok severek, zevk alarak yerdik. Ablamdan kalma bu güzel tarifi yaparken onu anmadan geçmek istemedim. Domateslerin üzerine biraz tuz serpelim. Şimdi domatesleri ters çeviriyorum. Bazı domatesler çok yumuşak olduğu için çeviremedim. Onları hiç çevirmekle uğraşmayalım. Daha diri kalmış domatesleri ters çevirelim. Bakın bu hali bile gerçekten çok lezzetli. Domatesler suyunu güzelce saldı.
Domatesleri ters çevirdikten sonra biraz karabiber ve çok az da pul biber serpelim. Tuz ve baharatını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Domatesler biraz daha pişerken bu arada yumurtalarımızı çırpalım. Yumurtaya çok az miktar tuz ekledim ve yumurtaları çırpıyorum. Pişen domateslerin üzerine böyle tuzla çırpmış olduğumuz yumurtamızı gezdiriyoruz. Dikkatli bir şekilde gezdirelim. Bütün domateslerin üstüne gezdirmiş olalım. Domatesli yumurtayı isterseniz bu şekilde pişirip servis yapabilirsiniz. Ben lezzetine biraz daha lezzet katmak istiyorum. Hemen kenarlarını test ettim. Biraz pişmiş. Üzerine bir kase rendelenmiş kaşar peyniri serpiyorum. Kaşar peyniri yerine dilimlenmiş kaşar peyniri veya başka eriyen peynirler de tercih edebilirsiniz. Kaşar peynirini serptikten sonra ocağımızın altını biraz kısıyoruz ve pişmeye bırakıyoruz. Kaşar peyniri iyice eridikten sonra hemen sıcağı sıcağına servis yapıyoruz. Evet, arada pişmeyen yumurtalar var. Hafif aralarını açıyorum, onların da pişmesini sağlıyorum. Siz az pişmiş yumurta seviyorsanız bunu yapmanıza hiç gerek yok. Yumurtalar az pişince çocuklar yemediği için ben tam pişiriyorum. Sizler damak tadınıza göre pişirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sonuç gerçekten harika oldu. Domatesi çok güzel pişmiş. Tam kıvamında bir lezzet oldu. Ekmeğinizi bana bana yemenizi tavsiye ederim. Bugün de sizlerle bir tarifin daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenip kıymetli yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Yeni tariflerimden hemen haberdar olmak için isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni tariflerle görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Evinizden huzur, mutfağınızdan yemek kokusu eksik olmasın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.